Merhaba dostlar. Bugün yine Mustafa Hocam'la birlikte nereye gidiyoruz Mustafa Hocam?
Baraja.
Hangi baraja?
Kozan Barajı.
Evet, Kozan Barajı'nda
Kozan Barajı. Yani biraz daha yani her zaman gittiğimiz bir yer değil.
farklı bir meraya mı geçeceğiz Kozan Barajı'nda?
Yani inşallah.
Bugün Mustafa Hocam farklı bir yem deneyecek. Orada ben size yemi tanıtacağım. Mustafa Hocam bugün avlanacak. Ben çekim yapacağım. Mustafa Hocam'ın izlenimlerini sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz amacımız tatlı su avlak yerlerini, değişik meraları sizlere tanıtmak. Bugün ayrıca farklı yemleri de tanıtmak. Hangi yemler nerede daha iyi iş yapıyor? Bakın geçen videomuzda biz Feke Barajı'nda ve Menge Barajı'nda avlanmıştık. Pardon, Menge Barajı'nda avlanamayıp Feke Barajı'na geçmiştik. Feke Barajı'nda da boili ile avlanmıştık. Yani güzel sonuç vermişti. Güzel vuruşlar aldık boili ile. İnşallah bugün Mustafa Hocam da bu sazan yemiyle kısmetini arayacak. Ben de onun çekimlerini yapacağım. Asistanıyım Mustafa Hocam bugün. Evet Mustafa Hocam, sen ne diyorsun bakalım bu konuda?
Vakit geçirmek yani doğayla baş başa olmak için.
Evet.
Yani birinci önceliğimiz o işin aslında ama tabii balık tutmak da bizim için bir keyif. Seviyoruz.
Yani daha önceleri de söylemiştik. Kozan Barajı bize çok yakın.
Yakın olunca da evet.
Yaklaşık 5-6 kilometrelik bir mesafe. Yani vaktimizi, boş vaktimizi değerlendirdiğimiz bir yer. Daha önceden de söylemiştim. Yine İzmir'deki insanlar nasıl kordona gidiyorsa, İstanbul'dakiler Boğaz'da avlanıyorsa, Kozan'ın balıkçıları da en yakın nokta olan Kozan Barajı'nda avlanıyorlar, vakitlerini geçiriyorlar.
Evet.
Doğayla iç içe olmak, kahvede oturmaktan milyon kere çok daha iyi. Evet, avlak sahamızda görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet, Dağılcak'tan herkese merhaba tekrar. Evet, avlak sahamıza yavaş yavaş geliyoruz. Su buralara yaklaşmış mı Mustafa?
Sular yükseldiği zaman buralar evet yani <laughs> ya yenilerde görmedim ama su yükseldiği zaman buralarda oluyordu her zaman.
Hı hı.
Yani biraz daha ona binaen ben de dağılacak biliyorsun piknik alanı kapalı olduğu için gelmedik.
Hı hı.
Uzun süre gelmedik. Yani su var aşağıda.
Doğru.
Tamam yani bu seviyede genelde yakalıyorduk.
Evet.
İleriden, biraz daha ileriden, biraz daha geniş olan kısımdan atacağız.
Biraz daha ileri gitmek gerekiyor. Ve derin.
Burada derin aslında.
Burası bak, buralar yavaş yavaş.
Buralar derin. Güzel yerler. O gün arkadaşlar da buradan güzel balık almışlar.
Buralar.
Ama biraz daha ileriden de atabiliriz. Şurada söğüt var. İşte sanırım orası çok güzel. Burası uygun aslında değil mi?
Evet, evet.
Yani buradan da deneyebiliriz. Biraz daha ileriye gidip bakabiliriz. Bunu geçince olması lazım. İleride. Biraz daha geçince bakalım yoksa bulduğumuz en uygun yerden atacağız oltayı. Çalı çok orada.
Yaşar abi getirmek lazım. Araları hep temizler. <laughs>
Ha.
O böyle yerlere girip balık avlamayı çok sever. Çünkü herkesin girmediği yerler.
Geç düşündük. Yani daha erken düşünmüş olsaydık Yaşar abiye de haber verebilirdik. Burası benim yani daha önce bildiğim yer. Yine bakalım. Yine bilecek miyiz? Uygun mu? Su çok güzel. Yani suyun olduğu yere oradan inersek orası değil mi?
Bak şu,
Türker Bey.
evet. Şu ara gerçekten güzelmiş.
O zaman nasıl yapacağız? Biraz videoyu kapatman lazım bence.
Tamam.
Güzeller var abi.
Evet arkadaşlar, meramız burası. Hemen Dağılcak mesire alanının alt tarafı.
Evet, çok az yürüyoruz.
Dağılcak suyunun şeyle birleştiği yer, Kozan Barajı ile birleştiği yer. Bakın karşımızda iki tane balıkçı arkadaş da avlıyor. Çok güzel bir yer. Ertuğrul'un dediği gibi abi diyor İsviçre değil bura diyor, Türkiye, Türkiye diyor. <laughs> Gerçekten öyle. Fakat bizi İsviçre ile ayıran tek farkı gösteriyorum şimdi. Şu bulunduğumuz alanda hemen mıntıka temizliği yaptık. Şunlar, şu yaklaşık kaç metrekare var Mustafa bulunduğumuz şu alan?
10 metre, 15 metrekare.
15 metrekare alanda şu
Şu açık alan 15 metrekare. 20 olsun yani.
Kozanlı balıkçı arkadaşlara yakışıyor mu? Ya şu güzelliğe yakışıyor mu? Şu güzelliğe yakışıyor mu?
Çok ayıp bir şey. Çok üzücü bir şey yani. Üzülüyorum.
Gerçekten üzücü bir şey. Evet, balık avlamak insanın deşarj olduğu, rahatladığı yerler.
Utanıyorum. Kesinlikle.
Ama burası Kozan'ımızın bulunmaz bir nimet.
Doğa harikası bir yere.
Yine Ertuğrul'un dediği gibi İsviçre ile özdeşleştirdiği bir, İsviçre'den daha güzel bir yer diyor. Yani bunun kıymetini niye biz bilemiyoruz arkadaşlar ya? Özellikle yani balıkçı arkadaşlardan istirham ediyorum. Lütfen, hiç de zor değil. 200-300 metre ileride çöp bidonları var. Onları çöp bidonlarına bırakabiliriz. Yani bu hiçbir balıkçıya yakışmıyor bu. İnşallah daha temiz bir avlak alanları için hep birlikte tüm balıkçı dostlara da sesleniyorum. Lütfen gittiğimiz alanları bizler temizleyelim ki insanlara örnek olsun. Rastgele Mustafa Hocam.
Efendim?
Evet, misafirimiz de var. Pis, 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 pis. Güzelim. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel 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 gel, korkma gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel. <laughs> Bu da kısmetini arıyor Mustafa.
Ha. He ya.
İnşallah şöyle bir balık tutak da buna da verelim yani.
Yakalarım hemen verin. Yedir. Hakkını alacak.
Evet. Herkes.
Ama bizim çantadan uzak durmasını söyle lütfen.
<laughs> Mustafa Hocam bugün bu sazan yemini kullanıyor. Sazan hamuru hazır halde. Bakın kıvamı da şu kıvamda. Bunu satın aldığın arkadaş ne dedi Mustafa?
Her zaman bol balık tutan arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Onların kullandığı yem bu.
Hı
Normal alabalık yemiyle mısır, kepek falan herhalde o tarz bir şey karışık.
hı.
Ama ciddi balıkları yakalıyorlar. Takip ediyorum ben de onları.
İnşallah bakalım.
Bugün biz de deniyoruz. Yani ilk defa.
Evet. Evet arkadaşlar, bu sazan hamurunu, hazır satılan sazan hamurunu ilk defa deniyoruz. İnşallah yani kısmet sonuçta da güzel vuruş alırsak size de tavsiye ederiz. Meramızı da şöyle biraz daha yakından çekelim. Neresi olduğunu da görsün arkadaşlar. Çünkü şey soruyorlar Mustafa, artık konum soruyorlar yorumlarda arkadaşlar.
Nasıl muhteşem.
Evet ama gerçekten muhteşem bir yer.
Ya şu dibinde
Yer olarak da hemen Dağılcak piknik alanı, mesire alanının hemen 200-300 metre güneyine düşüyor.
aşağısı.
Rahatlıkla gelinebilecek bir yer. Sular çekilmeden
Geçen gün buradan da Muzaffer arkadaşımız Güzel sazan almışlar.
Güzel sazanlar almış. Evet, evet, evet.
Aynen.
Kısmet sonuçta.
Evet.
Hadi bakayım. Sana da rast gelsin inşallah.
Biz de bir at iki kamış attık. Yani keyfindeyiz bu işin.
Evet. Hı.
Çok da abartmıyoruz.
Zaten geldiğimizde saat 7 idi.
3 tane. <laughs> Aynen.
<laughs> Akşam 7 idi.
Şehrin gürültüsünden kaçıyoruz.
Evet, şehrin gürültüsünden, stresinden, burada temiz havada rahatlamak her şeye bedel.
Güzelliğe bakar mısın? Muhteşem ya. Kesinlikle. Kesinlikle Türker Bey.
Evet, avlak yerinde yaptığımız temizlik ve en yakın çöp kutusuna bırakıyoruz. Tüm balıkçı arkadaşlardan da bunu bekliyoruz değil mi Mustafa'cığım?
Kesinlikle duyarlı olsunlar lütfen.
Evet, yani
Getirdikleri götüreceklerinden daha ağır. Yani giderken bir şey yok aslında. Kaplar boşalmış oluyor.
evet.
Yani yedikleri içtikleri onlara çok yük olmaz. Sadece duyarlı davranıp alıp poşetleyip getirip çöpe atacak.
Yani şu güzellik Türkiye'nin nadide güzellik bir yerlerinden bir tanesi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani değer mi? Kirletmeye, geleceğimizi mahvetmeye değer mi?
Abi ben yani bu işi yani işte keyif amaçlı balık avı yapıyoruz. Deniz kenarına da gitsek aynı.
Hı hı.
Herhangi bir göl kenarına, baraj kenarına da gitsek aynı.
Biz
İnsanlarımız maalesef duyarsız. Yani bizler öğretmeniz aynı zamanda. Okullarda da bu işin eğitimini vermeye çalışıyoruz ama ailelerden alacak çocuklar ilk eğitimi.
Hı.
İnşallah herkes duyarlı olur. Şeyde Silifke Barbaros Koyun'un olduğu yerde yani yazmışlardı. İşte getirdiğiniz götüreceğinizden daha hafif. Yediğiniz karpuzun dışındaki kabuk tamamından daha hafif. Lütfen ne getirdiyseniz geri götürün. Pisliklerinizi götürün diyorlar. Aynen.
Evet.
Hiç unutmuyorum yani. Herkes pisliğini alıp götürsün arkadaşlar.
Evet. Merhaba dostlar tekrar. Avlak sahamızdan ayrılıyoruz. Saat akşam 7 gibi geldik. Saat şu an 8:43, yani 1 saat 45 dakika. Kozan'ın sıcak havasından kaçtık. Kozan'ın gürültüsünden, stresinden uzaklaştık. 2 saat Mustafa hocamla yaklaşık 2 saat güzel vakit geçirdik. En önemlisi de zaten biliyorsunuz kanalımızın amacı avlak yerlerini, meraları sizlere tanıtmak. Tatlı su ve deniz balık avcılığında kullanılan yemleri tanıtmak. Bugün değişik bir sazan hamurunu denedik.
Hazır bir yemdi.
Hazır yemdi. Fakat bizce nasıl bir yem Mustafa? Bize göre pek bizim hoşumuza gitmedi. Çünkü çok çabuk dağılan bir yem.
Dağılıyor.
Onun için de bilmiyorum, verim alamadık ama mera çok güzel. Herkese tavsiye edebiliriz. Sonuçta balık işi kısmet işi değil mi Mustafa Hocam?
Ya büyütüyoruz, besliyoruz, yakalayacağız bir gün yakar.
Yani sonuçta biz görüyorsunuz sık sık gidiyoruz. Sık sık besliyoruz ve en önemlisi de avlak yerlerimizin temizliğini yapıyoruz. Bu bile güzel bir ibadet bizim için. Ne diyorsun Mustafa'cığım?
Türker Manga YouTube kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz.
Sizler için çekim yapmaya devam.
Biz sizler için çekim yapıyoruz Mustafa Hocam'ın dediği gibi. Çevremizdeki avlak yerlerini inşallah ileride de daha uzaklardaki avlak yerlerini de sizlere tanıtmaya çalışacağız. Hepinize iyi akşamlar.
İnşallah.